Uzmanların da altını çizdiği şey ne canlar? Bağışıklık sistemimiz. Peki bağışıklık sistemimiz sadece bedenimizin içinde mi? Yani bizim sadece timüs bezimiz mi bağışıklık sistemimizi yönetiyor? Hayır canlar. Sadece beden olarak görürseniz olayı, o zaman sınırlı bir çözüm üretmiş oluruz. Çünkü şunu biliyoruz, plasebo etkisi denen bir şey var. Yediğimiz içtiğimiz şeyler muhteşem de olsa, yaptığımız spor muhteşem de olsa, bedenimize muhteşem de baksak, e, enerji alanımızda tıkanıklıklar olduğunda, yani auralar, auramız, yani çakralar, yani enerji bedenlerimiz, o zaman yine sıkıntı yaşayabiliyoruz. Tamam, ilk madde diyelim zaten en yoğun bir şekilde duyduğunuz timüs bezimiz canlar. Yaklaşık olarak şu bölgededir. Biz, şimdi timüs bezi şudur. Şu bizim kalp çakramıza, kalp çakramıza yedi tane çakramız var. Bağlı olan salgı bezidir. Ve bizim yedi tane çakramız var. Bu ça-, bu çakralarımıza bağlı olan salgı bezlerimizin genel sisteminin adı da tıptan duyuyorsunuz endokrin sistemdir canlar. Ve bu salgı bezlerimiz direkt bizim özellikle timüs bezi bağışıklık sistemimizi yöneten bezdir. T hücrelerini oluşturan bezdir. Şimdi o yüzden buranın güçlü olması önemli. Mesela Japonlar her gün beş dakika buraya vuruyormuş. Neden? Şimdi mantığı şu canlar. Biz, bizde bu bez, timüs bezi küçükken, yani çocuklarda bu büyük oluyor. Biz büyüdükçe küçülüyor. Sizce neden küçülüyor? Biz büyüdükçe çünkü hayata dair bir sürü bakış açılarımız geliyor. Bir sürü kısıtlamalarımız geliyor. Onu yaparım, bunu yapamam gibi alanlara giriyoruz. Ve kendimizi kapatıyoruz. Bu timüs bezi de küçülüyor. Timüs bezi titreşimle aktif olabilen bir bez. Titreşimle aktif olduğu için buraya vurmak etkilidir. O yüzden günde beş dakika, on dakika işte aklınıza geldikçe buraya vurursanız buranın zaten gıcıklandığını ve gıdıklandığını hissedersiniz. Timüs bezimiz aktif olur. Timüs bezi aktif oldukça canlar o zaman bağışıklık sistemimiz güçlenir. Hani hep söyleriz işte anneler ağıt yakarken buraya vururlar. Bu içgüdüsel olarak o acıyla baş edebilmenin bir yoludur. O yüzden biz de timüs bezi için böyle bir çalışma yapabiliriz canlar. En basit, en pratik olarak zaten yapabileceğiniz şeylerden biri bu. Bağışıklık sistemimizin güçlenmesi için. Bunun haricinde bu timüs bezi kalp çakramıza bağlı olduğu için canlar, çakralarımız üzerinde yapacağımız her çalışma bütün zaten bağışıklık sistemimizi olumlu yönde etkiler. O yüzden çakraları es geçmeyin. Kanaldaki videolardan birinde de vardı çakra aktif etme meditasyonu diye. O şekilde de bakabilirsiniz. Lütfen o çalışmaları ayrıntılı bir şekilde yapın. Çakraları aktif etmenin bir sürü yolu var. Kanalda benim zaten üç beş tane sırf bu çakra aktif etmeyle ilgili videolarım var. Seslerle de yaptığımız vardı. Mantralarla, öğrencilerimle beraber çok zevkli bir videoydu. Onu da izleyebilirsiniz. Ya da Chi ball dediğimiz chi topu, Metin Ara'nın, sevgili Metin Ara'ya da selamlar, saygılar, Yol ve Dem kitaplarında olan chi enerjisiyle de yapabiliriz. Ya da sonsuz yolu var bu çakralarımızı aktif etmenin. Hangi size hafif geliyorsa bu yollardan onu uygulayın. Ama en basit halde şu an söyleyeceğim size direkt spesifik olarak baktığımızda bu bölgeyi aktif etmek istiyorsak canlar, İstiyorsanız hemen bir iki dakikada beraber uygulamasını yapalım. Enerji aktif olsun çünkü sizde. Beraber şu an işte iki yüz elli kişi orada, yüz kırk kişi burada, dört yüz kişiye yakınız. Hepimizin ortak enerjisi de bir, birkaç dakika bir aktif edelim. Hepimiz de timüs bezini. Ve yapacağımız tüm çalışmaların, şu anki yaptığımız sohbetinde bütün evrene katkı olması dileğimle canlar. Bütün evrene katkı olmasını seçiyorum ve kendinizi küçümsemeyin. Siz değişince dünya değişiyor. Sizin şu bilinçaltınızdaki, beyninizdeki canlar, nöronların arasındaki bağlantıları kuran sinapsis denir veya sinaps denir. Onların değişmesi bütün evreni değiştiriyor. Neden? Sizdeki dönüşüm, hani bir kişi değişince bütün dünya değişir dediğimiz alan var ya, sizdeki dönüşüm kolektif bilince gidiyor ve oradan bütün evrene yayılıyor canlar. Bunu yüz bir maymun deneyiyle anlayabiliriz. Çok meşhur bir deneydir. Veya Mevlana'nın dediği gibi eskiden çok aptaldım, tüm dünyayı değiştirmeye çalışıyordum. Şimdi çok akıllandım, sadece kendimi değiştirmeye karar verdim. Ben değişince dünya değişiyor. Bu arada videolar kayıt olacak canlar. YouTube kanalımıza da, Instagram'a da, Instagram'da hikayemize de yirmi dört saat dönecek. O yüzden kendinizi küçümsemeyin. Hele ki şu an yaptığımız çalışmalar, dört yüz kişi bir araya geldik. Nasıl bir enerji açığa çıkıyor şu an? Enerjinin ne kadar genişlediğinin farkındasınız. Bütün evrene katkı olsun. Yaptığımız her şey bütün evrene katkı olsun. Ve evrene olabileceğimiz en büyük katkı kendiniz olarak bu realitede var olmaktır canlar. Bunu bencillik olarak düşünmeyin. Siz değişince evren değişiyor. Siz değişince dünya değişiyor. Zaten sizin kendinize hayrınız yoksa kime hayrınız olacak canlar? Bir de lütfen bu taraftan bakın. O yüzden hadi bakalım beraber enerjiyi aktif edelim mi? Bu hepimizin enerjisiyle beraber çok güzel bir enerji açığa çıkacağına inanıyorum. Şimdi sizden isteğim şu: ellerinizi şu şekilde karşılıklı gergin bir şekilde avuç içleriniz birbirinize bakacak halde karşılıklı tutmanızı istiyorum canlar. Kollarınız yorulursa bacaklarınızın üstüne koyabilirsiniz, masanın üstüne koyabilirsiniz, ne şekilde isterseniz. Şu şekilde tutun ve şimdi biraz lütfen yorum yazmayı bırakın. Çünkü ne yapacağız? Hepimizin bağışıklık sistemiyle alakalı timüs bezimizi, kalp çakramızı aktif edeceğiz. Bunun için önce şöyle tutmanızı istiyorum. Birkaç dakika yapacağız ki enerjinin nasıl bir enerji olduğunu bir deneyimleyin. Sonrasında siz çok çok rahat uygulayabilirsiniz. Avuç içlerimiz gergin olacak şekilde Birbirine bakacak şekilde ellerimizi tuttuk canlar ve şimdi evrensel enerjinin taç çakramızdan girdiğini, oradan kafamızdan geçip kafatasımızdan boynumuz, ensemiz, omuzlar, omuzlardan kollarımıza geldiğini ve kollarımızdan avuç içlerimize, şöyle göstereyim canlar, bu şekilde de olur, şöyle de olur. Avuç içleriniz birbirinize bakacak şekilde, birbirine bakacak şekilde gergin bir halde tutun. Evrensel enerji, diğer adı biyoenerji, Yaradan'ın enerjisi, sonsuz kaynağın enerjisi, nasıl isterseniz ismi hiç fark etmez. Taç çakramızdan giriyor, kafamızın üstünden girsin ve oradan kafamızdan boynumuza, omuzlarımıza ve omuzlarımızdan kollarımıza, oradan avuç içlerimize enerjinin geldiğini imajine edin, hissedin, düşünün, algılayın. Hangisini yapıyorsanız fark etmez. Enerji aksın, taç çakradan girsin ve bu arada derin nefesler almaya çalışalım. Burundan nefes alalım, burundan verelim. Aldığımızdan daha uzun sürede verelim. Şu an küçük bir demosunu yapacağız. Alıyorken karnı şişirin, veriyorken karnı indirin. Yavaş yavaş veriyoruz canlar ve enerji avuç içlerimize, taç çakramızdan gelip avuç içlerimize aktif olsun. Sadece bunu düşünmeniz yeterli. Şu an hepimizin beş yüz kişiye yaklaştık. Instagram'da ve YouTube'da beraber enerjisiyle şu an avuç içlerinizde enerjinin güçlü bir şekilde aktığını birçoğunuz hissediyorsunuz. Taç çakramızdan giriyor, kafamızdan boynumuza, oradan kollar, avuç içlerimiz, avuç içlerimizin içinde şimdi enerji akıyor. Şimdi bu enerjiyle bir top gibi, işte chi ball denme nedeni de bu, chi topu, chi enerjisi, yaşam enerjisi canlar. Avuç içinizdeki enerjiyle bir topla oynar gibi oynamanızı istiyorum. Ve bu arada gözlerinizi lütfen kapatın. Ne oluyor gözlerimizi kapattığımızda? Paralel evrene geçiyoruz. Kuantum alana geçiyoruz. Zihin devre dışı daha kolay kalabiliyor. Avuç içinizde o enerjiyle, ki bunu ben daha önce öğrencilerime çok fazla yapıyordum okulda, oynamanızı istiyorum. Yuvarlak bir top, enerji topu ve bu topun rengi canlar yeşil. Kalp çakra çünkü yeşil renktedir. Şifa enerjisi yeşil renktedir. Yemyeşil bir top avuç içlerinizde yapın. Oynayın, büyütün, küçültün. Harikasınız ya. Şu an enerji muazzam bir alanda. Bütün yaptığımız bu canlı yayında, canlı yayınlarda enerji hep çok güçlü. Çünkü niye? Enerjiyi Ve bu arada bağışıklık sisteminizin güçlenmesine ve aktif olmasına niyet edin. Niyetin de ötesine geçiyoruz. Seçelim. Bunu seçiyorum. Sonsuz şifanın içinde olmayı seçiyorum. Evrenle bir olmayı, sonsuz kaynakla bir olmayı seçiyorum. Şimdi o avuç içinizde oluşan muhteşem yeşil topa, ki görmeniz gerekmiyor, düşünmeniz, hissetmeniz, algılamanız da yeterli. O yeşil topu böyle bir iki dakika oynadıktan sonra enerji muhteşem aktif şu an. Alalım. Kalp çakramızın, yani kalp bölgemizin üzerine topu yerleştirelim canlar. Yani aura alanımız bedenimizin dışında. Oraya o topun yerleştiğini imajine ediyorken, hop çok güzel. Diyorsunuz ki kalp çakram dengelensin ve aktif olsun. Timüs bezim aktif olsun demeniz yeterli ve yeşil topu oraya yerleştiriyorsunuz. İsterseniz bu yeşil topla bütün bedeninizi o küre içine, o top içine alabilirsiniz. İstiyorsanız bir de öyle yapalım. Bütün sistem için bunu da yapabiliriz. Yeşili çünkü bu alanda kullanıyoruz biz. Hadi o topu büyütün biraz daha. Bütün bedeninizi o yeşil topun içine sarın. Aslında bu Yaradan'dan gelen, aslında bu çiğ, sonsuz kaynaktan gelen bizim enerjimiz canlar. Ve şimdi hazır enerji aktifken avuç içlerinizde pembe renkte bir top yapmanızı istiyorum. Pembe koşulsuz sevgi demek. Bütün evrenin, bütün hücrelerin buna ihtiyacı var şu an. Hadi pembe renkte hepimiz dört yüz beş yüz kişi aynı anda pembe renkte bir top yapalım. Ve gözünüzün önüne bütün dünyayı ve evreni getirin. Dünyamızı getirin öncelikle. Hadi o topla bütün dünyamızı saralım. Yani dünyayı pembe renkte bir enerji topuyla saralım. Ve o enerji bütün evrene, bütün canlılara koşulsuz sevgi, o sonsuz oluş hali, biliş hali, saf sevgi bütün canlılara aksın. Bütün evrene, hayvanlara, insanlara, doğaya, okyanuslara, dağlara, her yeri görebilirsiniz şu an. Aksın, Çin'e de, Türkiye'ye de, Avrupa'ya da, bütün dünyamıza o koşulsuz sevginin, Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin aktığını bir otuz saniye daha hissedelim. Ne kadar aktif değil mi enerji şu an? Sadece açın kendinizi.
Ve bir taraftan şunu seçelim. Bu yaşadığım süreci dönüşüm hazinem olarak görmeyi seçiyorum. Kendimi küçültmek yerine olduğum o sonsuz potansiyellerle, sonsuz kaynakla bir olmayı seçiyorum. Kendime dönmeyi seçiyorum. Kendim olmayı seçiyorum. Ve kendimi küçülttüğüm, bir zerreymiş gibi gördüğüm, zerreyim ama kainata gebeyim, bunu görmediğim her yeri de bırakmayı seçiyorum. Muhteşem. O koşulsuz sevgiyle bütün dünyayı saralım canlar. Ve eğer seçerseniz enerji böyle aktifken, şimdi biz zaten gözümüzün önünde dünya var. Hadi bakalım mucizevi bir küllerinden yeniden doğan Zümrüt Anka'ya dönüşelim. Şu an enerji daha da aktif olacak. Bunu daha yoğun bir şekilde hissedeceksiniz. Açın kendinizi. Dünya gözümüzün önünde ve biz mucizevi bir Zümrüt Anka olarak istediğiniz renkte olabilir ama daha çok bu alanlar için yeşil rengi kullanıyoruz. Yemyeşil Zümrüt Anka'ya dönüşün. Kanatlarınız var koskocaman, zaten genişledi enerji şu an. Bu hepiniz için çok kolay olacak. Bütün enerjinin bedeninizde, ayaklarınıza aktığını hissedebilirsiniz. Bedeninizden ayaklarınıza, ayaklarınızın altından yeryüzünün derinliklerine kadar aksın. Ve bütün evreni kanatlarınızla yemyeşil Zümrüt Anka olarak sarın canlar. Bence hepimizin ihtiyacı olan bu. Çünkü Zümrüt Anka mucize frekansı. Çünkü Zümrüt Anka diğer adı Simurg, Feniks, Huma kuşu, talih kuşu, küllerinden yeniden doğan, tutunduğumuz alanları bırakmanın kuşu ve bizim topraklarımızda doğmuş olan Mezopotamya bölgesine kadar Anadolu buraya ait ama bütün evrene ait aynı zamanda Yaradan'ın temsilcisi, evrenin koruyucusu, bütün dünyayı saralım. Yemyeşil zümrüt ankalar olarak. Ve bu oluyorken artık kendimiz olduğumuzu algılayalım. Artık o sonsuz kaynakla bir olduğumuzu mucize frekansında algılayalım. Zümrüt Anka frekansında. Bilincimizin genişlediğini, Tekamülümüzün hızlandığını, görmemiz gerekenleri gördüğümüzü, süreçteki hediyeleri aldığımızı, kendimizi küçülttüğümüz alanları bıraktığımızı, ki Zümrüt Anka olduğunuzda zaten küçülme şansınız yok canlar. Bunun biraz tadını çıkartır mısınız lütfen? Şu an o sonsuz kaynakla bir olmanın mucizevi bir aracı Zümrüt Anka frekansı bedenimizde aktif. Diyorsunuz ki bağışıklık sistemim nasıl güçlenecek? İşte size en mucizevi yöntemlerinden biri canlar. Şu an hepimizin hücreleri, bağışıklık sistemi tavan yapıyor. Zaten enerji olarak da şu an bunu hissediyorsunuz. Ki biz Zümrüt Anka frekansında bugüne kadar yüzlerce mucizeler yaşadık. Tıkandığımız alanları dönüştürmek için. Hissedin, tadını çıkartın. Şimdi isteseniz de kendinizi kötü hissedemezsiniz. Çünkü enerjinizi mucize frekansına getirdiniz canlar. İşte bu. Harika. Biraz daha tadını çıkarın. Biraz daha oynayın bu enerjiyle. Teslimiyete geçin. Birliğe geçin. O birlik bilincini hissedin. Çok güzel, muhteşem bir enerji. Hepimiz de aktif oldu şu an. Zümrüt Anka frekansı, diğer adı Hızır frekansı. O tevekkül, o tefekkür halinde, teslimiyet halinde. Son on saniye. O birliği ve teslimiyeti hissedin canlar. Süper. Yavaşça gözlerimizi açabiliriz. Herkese katkı olsun. Muhteşem bir enerji aktif oldu yine her zamanki gibi canlar. İşte diyorsunuz ya, bağışıklık sistemimi nasıl güçlendirebilirim? İşte siz bu alana geçin, sabah, öğle, akşam, her aklınıza geldiğinizde enerjiniz yükselecek ve bu yüksek enerjiyle canlar, sizin o negatif alanlarda kalma şansınız yok. Korkuda kalma şansınız yok. Kendinizi küçültme şansınız yok canlar. Ama bu çalışmaları ne kadar sıklıkla yaparsanız o kadar hayatınızda etkisini görürsünüz. Sadece bunu imdat çekici gibi görmeyin lütfen.
Bu dönemin sanki bu dönemde zorunlu olarak giriyormuşuz gibi görünüyor bu alanlara ama değil aslında. Siz şu an bu dönüşümü seçtiğiniz için böyle. Seçmeyenler çünkü bu şekilde bir yolculuk yapmayıp bu musibet başımdan gitsin, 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 gitsin sadece bu alandan işliyor. Siz bunu seçtiğiniz için canlar, bunu dönüşüm sürecinizi hızlandırarak ve küllerinizden yeniden doğarak bu süreci yaşayacağız. O yüzden bu ara bu yaptığınız çalışmalar çok çok önemli. İnzivadayız. Bu benim için de böyle. Herkes için böyle. Görenedir görene, körene diye bir laf var. Ee, hepimizin görmesini diliyorum. Bu süreçte bu yolculuğu bu şekilde deneyimleyebilirsek eğer, o zaman bambaşka alanlara geçeceğiz. Hissettiniz değil mi enerji? Çok güçlüydü şu an. Bu hepimizin enerjisi işte canlar. Sık sık